Abi bakırlar keşke daha çok bir işe yarasa ya.
Mangrove yaprakları var.
Demirler eridi mi acaba?
Ne?
Hı?
Bakırları ben de topluyorum.
Arkadaşlar gelin. Bir buçuk stek demir, 1,5 stek demirim var.
Ham bakır.
Gelin size zırh yapalım.
Olur.
3 kişiden sonrasına yetmez o.
Şey yapar mısınız ev koordinatını?
Ben yayıncıyım, önce bana yap.
2 kişiye yeter. Üçüncü kişiye bilmiyorum.
Ben yayıncıyım, sal bana. Lan benim papağanım nerede?
Ortalama 8, 12,
Al.
Evet. Yarısını bana ver bakayım.
Pantolonu çaldım. Lan zombi köylü sesi var.
Kaskı da aldın mı Selim abi?
24.
Hayır, bu aldı.
Kask kimde?
Koordinat yazdınız mı?
Kask bende değil.
Ha bende. Tamam, kask bende, pantolon yok şu an.
Pantolonu aldım ben. Al.
Pantolon mu? Tamam.
Bir set 24 şey yapıyor.
Hadi kardeşim seri.
Tamam aga. Bir kişiye daha set çıkar.
Ben geliyorum. Ama koordinat lazım bana.
Oy. Seti de yaptık. Tam bir survival
Ben bir yer abi
Oğlum taşın
için.
köy
ortasında ağaç lan.
Survivor için her şey hazırız.
Emre bine eksi 700 mü neydi? Aynen.
1000'e eksi 700.
Taşın ortasında nasıl ağaç büyüyor ya?
Ne?
Senin eski yerin.
Aha bir tane daha piramit buldum ya lan.
Taşın
Ne olmuş?
Biraz buğday lazım.
ortasında ağaç var oğlum.
Ya işte <laughs> buranın şeyin hatası. Sen daha buğday büyüse ya. Kırmayın lan. Aşağıda inek vardı, onları çiftleştireceğim.
Buğday çok var abi benim üstümde şu anda.
Aga bu köyü çevreliyoruz. Hareketi yapıyoruz. Burası artık bizim oluyor. Her yerde ışıklandırın, zombi mombi hiçbir şey doğmasın. Tamam mı?
Madene en son ben gireceğim. Anasını satayım.
Harbiden buğday şeyi vardı bir de ya, dur. Ben onu inekleri çiftleştireyim de.
Alp abi evde misin?
Aha buradayım.
Kılıcı olmayan var.
Şeyde koordinatları yazsana abi.
F3T. Kardeşim 1034'e eksi balta kullanıyorum.
Kılıcın var mı Alp abi?
700.
Al kılıç.
Tamam işte dediğim gibi.
782.492.
Al kılıç.
Al kardeşim.
Eksi 4.
Şimdi
Ne verdin?
O alt, büyülü altın elma.
Tamam.
Hmm.
Güzel. Bunu çıkart şuradan, bu ne? Chestlerde şey vardı bakayım. Oğlum nerede bizim o şey? Aa buldum. Ben bir tanesini bozduralım da ben şu hayvanları bir besleyeyim. Çoğaltalım o inekleri hazır buradayken. Almayaz bir adamlar buraya ne güzel koymuş oraya. Hop al bakayım. Sen de al. Bebek yapın. Orası ne lan? Balık var.
Sesim geliyor mu?
Geliyor.
geliyor.
Alo.
Geliyor abi.
Seti olmayan kim var?
Ben.
Temiz.
Ben varım bir de.
Emre yakındır. Emre'ye yap.
Kanka bende bir donla göğüslük var, bir de 48 tane demir var ekstradan.
Olur öyle şey.
48 demirli iki tane set çıkıyor.
İki set çıkıyor.
Ben kendime bir yedek kalkan yapayım.
Burada bir şey yok. Tamam. Mekan burası. Tam olarak yerleştik sayılır. Yani buraya yerleşeceğiz.
Mekan tam orası mı?
Burayı yeşillendiririz diyeceğim de.
Kanka bence başka bir yer bulalım.
Buradaki ama köylü.
Evet.
Köy lazım bize.
Burası Mesa biyomu mu?
Köylü buluruz abi de.
Burası Mesa biyomuysa burada bol miktarda altın çıkar.
Kanka
Abi altın önemli değil ki abi.
Şey
altın şu an önemli değil ya.
O yüzden sıkıntı.
Köy nasıl ayarlayacağız bir daha?
Kanka işte açık bir yerde beraber gezeriz.
Buluruz abi. Ben geziyorum ya.
Beraber gezelim ya. Açık bir yerde buluruz.
Hadi gezelim o zaman.
Ben geleyim o zaman. Ben gelince
Gel abi.
Gelin buraya.
gidelim.
Gel abi beraber bir gezelim. Yeni mekan bulalım.
Gelin size
Abi dur şu bir tane daha şey buldum. Yağmacı kulesi, ona bakacağım.
Adam hala şey arıyor ya.
Dördüncü gündeyiz.
Dördüncü gün.
Dördüncü gün.
<laughs> Buradan şuraya zıplamıyor mu?
O sırada benim ilk günüm.
Ben bu golemi kesiyorum o zaman. Beyler tek yedim.
Kesebiliyorsan ne mutlu abi.
Oha 3 tane golem var lan etrafta.
Oh maşallah.
Ee.
Ayva yedin abi sen.
golemleri kesme kanka.
<laughs> Kesebileceğim sanki de ama.
Bence deneme.
Mesa biyomu. O zaman madem ayrılacağız diyorsunuz, ben şu yukarı çıkayım da orada manşet vardı. Çaktırmadan dolaşayım, belki içinde bir şey bulurum.
Arkadaşlar keçi boynuzu isteyen var mı?
Kanka hadi şuraya geliyorsunuz mu?
Ah Emre gelince haber et Emre.
Gelmeye çalışıyorum abi.
Emre gelsin, ben orada şurada mineshaftlere bakacağım. Doğal mineshaft.
Ne?
Ben hala Mesa biyomundayım. Çıkamadım burada.
Korktum. Ya şaka şaka.
Doğal mineshaft.
Dedim ne oluyor yanımda beyaz bir şey geziyor sağımda.
Tavşan.
280'e eksi 2600'deyim.
Salak.
Hala da arttırıyorum.
Zıplayarak öldü. <laughs> Chestleri o zaman alın.
Golem'le vs gireyim mi?
Gir gir.
Abi banka boş ver.
Ben rayları alıyorum burada. Loot önemli arkadaşlar.
Zırh sertliği ne işe yarıyor?
Eyvah eyvah, burası bu mekan ne böyle lan?
Zırh sertliği şey işte ya.
Arkadaşlar galiba yağmacı kulesi yanıyor ya.
Yağmacı kulesi.
Kanka siz niye köye gelmiyorsunuz?
Çalışıyoruz abi.
Selim'e ne oldu?
Bir daha düştü.
Biz boku yedik.
Benim Selim abinin internetinde bir sıkıntı var.
Ben bir
Selim gelsin.
Düşecek.
kulenin tepesine biraz daha çıkayım. Çankları bir açayım, etrafta neler var.
Ben ray topluyorum hazır
Çanklar 16'dan fazla açılıyor mu sende de?
Eksi 782.
gelmişken de. Agalar bulduğum yeri bir görseniz aklınız kayar yani.
Kanka
Ben böyle bir 1.19'da böyle yerler olduğunu üf diyorum.
Kanka çanklar yani bilmiyorum, ben açıyorum gözüküyor Koko.
Bu nasıl mekan oğlum? Aga çok iyi bir yer buldum da burayı lootlasak ama aşağı indik mi ölüm. Aşağıda o kadar çok slot var ki bulunduğum yerde. O kadar çok var. Yanlış da düşsem öleceğim.
Ben de açtım. Ama senin bilgisayarın içinden geçer mi onu bilmiyorum.
Kanka FPS'im yani 200'e düştü. Kötü.
Muazzam dolu burası.
Şu an mı düştü?
Aha.
Çankı düşüreyim istiyor musun?
Buranın devamı yok galiba.
Yok oğlum, seninle alakalı değil, benimle alakalı.
Ben bayağı ray topladım.
Ben 16'dan 32'ye çıkardım da çankı ondan sordum.
Bir tane daha piramit buldum. <laughs>
Vallahi çankları açınca RAM'i 8'e kadar çıkardı kullanımını.
Benim 2'ye çıkardım kullanım.
Kuşuma yanlışlıkla vuracağım.
Allah buralarda bir şey yok. Yeşil bir yere gidelim. Ben gene yüksek bir şey yapayım.
Aynen ben de yeşillik seviyorum, anladın mı?
Bir tane daha piramit buldum. Ben lootlayıp geleyim.
Ya.
Allah'ım.
Oyun çöktü.
<laughs> Ne oluyor oğlum size?
48 çanka çıkardım, oyun çöktü.
Tam lootladığım piramitmiş ya, sorun yok.
Ben bayağı ray aldım. Bu raylar artık
Sen
Ben size gelmeye çalışıyorum şu anda.
ne yaparız? Hiçbir fikrim yok.
Onun var mı?
Konum 1300'e eksi 1600.
İyi, çok uzak değilsin.
abi zaten sen 1,5 saat önce bir yarım saat sonra çıkacağım diyordun. Ne oldu senin olay?
Aman.
Aha.
Aga ben aramaya gidiyorum.
Bir chest daha buldum. Hop.
Allah'a emanet.
Lan chest'i açamıyorum beyler. Ha, açtı. Oo, altın elma. Yeriz. Ekmek, pancar.
Benim internette sorun olmaya başladı.
Torch. Tamam, ben aradığımı buldum.
48'e dayanmadı amına koyayım.
Buradan da çıkabiliriz. Benim sesim geliyor değil mi size arkadaşlar?
Geliyor.
Geliyor geliyor.
Komple tek başıma konuşuyorum. Kendi kendime konuşuyormuşum hissettim de kimse bir şey demiyor. Ben de.
Niye YouTube videosunda da öyle olmayacak mıydı?
He? Ben yemek söylemedim. Sana sürprizim var.
Oğlum trident atıyor arkamdan.
Ha, o gavat bana da atıyordu bir ara.
Burada yok.
Nehrin içinde.
He.
Hangi kava?
Boğuk var bir tane var.
Ben geri geliyorum.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder? Ben Akasya biyom buldum galiba.
Ay akasya biyomuna sana da ya. Şurada birini görüyorum. O kim lan? Elmas gözlüklü pantolonlan kim?
Benim.
Öyle birisi mi var?
Hemen arkasını döndü ben öyle deyince.
Benim.
Sen misin?
Benim.
Seni gördüm Taner'den.
Neredesin?
<laughs> Bulabileceğim beni bak. Köyün oradaki yükseklikteyim. Bak seni görüyorum ben. Ha ha, o tarafa doğru bak.
Aa ben de seni görüyorum.
Ha sen bakıyorum.
Ben bu tarafa gidiyorum.
Oğlum köy arayacağız. Nereye gidiyorsun? Beraber hareket edeceğiz. Gel şuraya ya.
Köyü arıyorum zaten.
Ben de seninle beraber geliyorum o zaman.
Kimsenin
Oğlum gece oluyor.
Bekle.
Farkında mısın?
şimdi kimsenin toplandığı yok. O zaman herkes ayrı arasın.
Bekle, ben de senin olduğun yere geliyorum. Heh.
Nasıl koyacağım?
Ne oldu?
Geldi mi?
Bağlanamıyorum bir türlü.
Ha tamam. Tamam sen yap.
Niye bağlanamıyorsun?
Annem içeride YouTube izliyor.
<laughs>
Akıllı televizyonda. Benim bilgisayarla modemin arasında kalıyor.
Çok.
O da sömürüyor interneti.
Aga be.
O yüzden kablolu internet en önemlisi.
Kavga dalı. He? Ne oğlum?
Kablolu internet lazım.
Sen ne yapacaksan yap kendine, beni boş ver.
Neredesin abi?
Dur bekle, yaklaştım.
Oğlum ben de senin oraya doğru geliyordum ama
Şimdi yanıyorum, ne oluyor?
Chest'leri aldınız mı?
karşıdan
Ha, ta oradayım. Beni gördün mü?
gördüm.
Tamam gel. Chest'leri falan almadık. Siz alın onları gelince oraya.
Abi iki kişi nasıl alacağız chest'leri? Dalga mı geçiyorsunuz?
Ya toplayabilin topla. Benim de envanterim dolu. Mineshaft'e girdim ya.
Kanka benim envanter de bayağı dolu.
En önemli şeyleri yemekleri al gel abi.
Yani envanterimde sadece 5 tane boş slot var.
Yemek, demir. Ha, yemekle madenleri al gel baba. O odun kömür şeylerini al. Hareketi yapalım.
Oğlum çok hızlı koşma, bir dev bir çukur var.
<laughs>
Bok yoluna gitmeyelim.
Aynen. Su kovam hep yanımda.
Alnıma yaz bir kader. Aynen kanka. Aynen öyle şey. <laughs> Oyunun başından beri Oskovan hep yanında da.
Oyunun başından beri değil, yeni yaptım.
Tam arkandayım.
Siz ne tarafa doğru gidiyorsunuz? Var onu söyleyin.
Bakayım. Biz bunu nasıl açıklayabilirim ki? Yeşil tarafa doğru gidiyoruz.
Kanka West'e doğru gidiyorsun.
North West.
Ha öyle söyleyeyim, aynen West. Oğlum burası buranın sonu olacak mı mi? Bu nasıl trikota bir mekan oğlum?
Bileyim.
Bu ne oğlum abi?
Ya siz bu terakotadasınız şu anda.
Aa, demir kazma değil mi? Gelişimini yaptı.
Vardır ya.
Vardır mı?
Kim? Ha, ben yeni yaptım yani.
Vardır nerede oğlum? Vardır'ı daha göremeyiz. Espri yaptım anladınız mı?
Vardım.
Vardır ne abi?
Çaktım espri.
Vardır.
Ne vardır ya?
Yok, yoktur yok.
Bir vardır, iki vardır.
3 vardır. Hop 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 hop.
Ne kadar iğrenç şakalarınız var sizin.
Arada kavga da olur.
Kova yaptım ama su yok.
Kova yaptın, su yok. Mükemmel. Ama buranın sonu yokmuş gibi lan.
Su mu yok?
Terakota'da gezdiğim için olabilir ben.
Balık yiye yiye geliyorum. İçim dışım balık oldu.
İçinde iki boşluk var.
Allah'ım ya Rabbim.
Bunları da doldururuz bir şeyler.
Sol tarafta sana doğru uzayan bir şey var ama neyse. Eyvah. <laughs> Buradan nasıl çıkacağız? <laughs> Ha, o <laughs> hasar yedin ama.
Oo! Sıkıntı yok, ayarlı.
Toprak lazım bana, toprak.
Z'de sakın eksilere gelmeyin.
<laughs> Giderken de balık kesiyor.
Niye eksilerdeyim ben?
Eksi kaçlardasın Z'de?
800 köye yaklaştığım için azaldı.
3300 eksi.
Aa, SP buldum arkadaşlar. Örümcek hepti.
Ya.
Allah'a emanet koşuyorum.
Lan ben kaldım burada.
Tırman gel.
<laughs> Tırman ya. Adamın önünü kapatıyor.
Şimdi oradaki tüm saklar bana mı kaldı?
<laughs>
Ben mi alacağım hepsini?
Yo, Buko.
Kankam lazım olacak şey.
Buko yok yanımda değil.
Lazım olacak şeyleri al işte.
Toprak yok mu toprak?
Selim.
Eksi 3,5'tayım ben. Alp.
-3,5 neresi kardeşim?
3500 Z'nin var ya.
Ne yapıyorsun orada?
Toplanacağız dediniz.
Oğlum Beyze gidin işte.
Ben ayrılıyorsunuz dedim ya.
Köye gidin.
Ayrılmaya başladım ben artık.
Kanka West'e doğru gidiyoruz işte.
Köyü terk ettik. Yeni mekana gidiyoruz. İyi tamam.
Selim abi topla malzemeleri topla gidiyoruz.
West
Ekme boşuna abi.
Mami neredesin ya?
abi.
Oğlum dümdüz hala gidiyorum dümdüz.
Ekim abi boşuna gidiyoruz gidiyoruz.
Dümdüz gidiyorsun değil mi? İyi, ben de dümdüz devam ediyorum o zaman. İyi bir dağ hala trikota var ileride. <laughs> Ama bitiyor galiba.
Selim abi gereklileri alalım gidelim buradan. Benim üstüm çok dolu.
Oğlum bu ne biyommuş lan böyle.
Ama ya bitmiyor bu.
Yok bu köylüleri kim?
Lan bu bataklık mı? Yo.
Trikota.
Kahverengi, kahverengi trikotaymış.
Köylüleri kim?
Alfa ben bir ağacın tepesine çıkıyorum.
Hangi ağaç?
Etrafta gerçi etraf hep triko.
Dağın üzerine mi çıktın?
Tri.
Önümüzde dağ vardı.
Ağacın üstü.
Önümüzdeki dağı gördün mü?
Trikota ne ya? Terakota mı?
Terakota.
Tri.
Bu çanı kırmak için silk dokunuş gerekiyor
Önümüzdeki dağ.
Yok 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 gerek.
muydu?
Tamam ama ben senden ayrıldım da başka sol tarafta. Sol tarafına doğru gidiyorum o dağın. Okey.
Okey, ben o dağa çıkıyorum.
Sen o dağa çık, ben o dağın <laughs> o dağın arkasında bir tane daha dağ var.
Ya daha da çıkayım.
Çık çık bitmiyor oğlum.
<laughs> Oha, yalnız bir yarık var.
Gözünüyoruz gözünüyoruz.
O yarığa bakmak istiyorum, dur.
Yarık.
Oğlum bu ne büyük yarık böyle.
Yokmuş. Aa, altın var lan orada. Yo, demir varmış. Gidip kassam mı ki? Ya siktir et. Akşam oluyor.
Ben hala bu şeyden kurtulamadım biyomda.
Selim abi burada alabildiğim bir şeyler varsa al da gidelim.
Ben de trikotadan kurtulamadım. Hala trikotadayım.
Ben de.
Çok lanetli bir şeymiş burası ya.
Yanımda biraz boşluk var bakayım.
Seni solumda görmem lazım ama göremiyorum.
Deriyi alayım.
Aga bu nasıl biyom? Oğlum bitmiyor.
Şeyi alayım. Yünü alayım.
Dur İsmet 2'den alacağım abi.
Eyvah eyvah. Dur şurada akasya ağaçları gördüm ben.
Pumpkin seed.
Oraya doğru bir ilerleyeyim. Aha tamam, yeşillik gördüm ben.
Aldım.
Üstten karpuz.
Mami sol tarafında, o dağının sol tarafında yeşillik var
Heh.
Bir envanter dolu.
kanka.
Aha.
Aha su sonunda.
Huh.
Tam bistek karpuz aldım abi ben. Başka ne alayım?
Tamam, ben yeni bir yeşillik buldum.
Patates alacağım. Kömür var mı abi envanterinde?
Bu tarafa ne var mı?
Benim mi? Kömür bende bir 64'lük var, kazmıştım.
Kömür. Sen değil abi, sen değil.
Aa, Jungle Sapling vardı.
Ben de.
Bir de ek var buraya.
Kanka ben kömürleri fırınlara koyayım.
Gidelim abi, boş ver gidelim.
Bende var 64'lük. Hatta bir de 8 tane daha var. Ben yeşillik buldum. Şimdi oraya ayak basacağım. Oranın devamına bakacağım artık. Köy mü ne buluyorsak Allah belasını versin.
Akasya'da köy var mı ya?
Akasya da var.
Akasya'da var.
Var.
Tamam.
O kırılacak şimdi Selim abi.
Asya durağı.
Lav var.
4000 blok gezdim ona koyayım.
Ağaçlar yanıyor.
Daha yeni yeni kurtuldu.
Orman yangını. <laughs> Buranın sonu varmış. Allah kahretsin.
Aha yeşillik sonunda.
Sağa doğru da git, orman şeyler var Alp abi. Akasya'nın. Ben hala terakota'dan Akasya'yı görüyorum. Sağa doğru gidiyorum.
Akasya'dayım ben de şu an. Ama Akasya'nın devamı yok. Ben bir kayık yapıp uzaklaşıyorum.
Var var, normal şeye geçiyor. Normal biyoma geçiyor.
O normal biyom da bitiyor işte.
Oğlum benim
Biz daha güzel bir mekan bulup yerleşeceğiz de. Wey.
O sırada
Şimdi
Nereye gidiyorum?
eksi
West'e mi gittiniz siz?
Abi bu nasıl? Alp abi sağa doğru gel.
bunlar West'e gitti.
Sağa doğru.
Dur şurada demir buldum pek.
Gel Selim abi gidelim.
Ben de West'e gidiyorum ama Allah'a emanet ettim.
Beni mi gördün sen?
Seni gördüm.
Harbi mi lan? Neredesin lan?
Benim şurada şey vardı lan. Tekne vardı.
Aha gördüm.
Tekneyi alayım.
Alalım tekneyi abi.
Dağdayım dağda.
Vallahi gittiğimiz yönde tekneye ihtiyaç yok şu anlık bence.
Oranın sağ tarafına gidiyorsun değil mi?
Ya burası normal biyom da.
Ne olur ne olmaz.
Ne tarafta? Şu taraftaydı.
Köy yok.
Eksi 650,
Ne kadar normal biyom sürüyor bilmiyorum.
eksi 4100.
Bayağı da Terakota'ya doğru devam ediyor.
Benim elaylarım nerede?
Ne vay vay.
Bir yerde tekne vardı ya. Neyse.
Boş ver abi gidelim.
Oğlum her yerde kovan var ya. Kovanlar alabilseydik keşke.
Yapacak geçme. Hala bitmiyor bu terakota. Küfür edeceğim artık.
Alnıma yaz bir kadeh diyemedim.
Kanka biz Terakota'da kaç bin blok gittik oğlum?
O altında farklı renkte ahtapot var lan.
Normal kuma geldim ama koyayım. Terakota bitti.
Kara göründü. Mami buralara bir girsek mi ya?
Oo mineshaft var bu çok karanlık.
Yok.
Nereye gidiyoruz?
Aha.
West'e doğru gidiyoruz abi. F3'ten bak West'e. Facing'de yazıyor.
Ne tarafta? Sağda mı solda mı yazıyor?
Solumuz şeyde, stolda, çankın altında.
Ha, facing west. Tamam.
Mami gel lan, düzeliyor lan.
Negatif.
<laughs>
Abi düz ovaları bulduk sonunda.
Aynen o şekil.
Aa burada fay hattı var.
Aha şey.
Düşüyordum ona ben biliyor musun?
Emre sen seversin.
Arkadaşlar düzlük biyomlara geldik.
Tekneyi almaya yerim yok abi, o yüzden alamadım tekneyi.
Tapınak buldum.
Okay.
Tamam. Şimdi burada köy arayacağız.
Şu taş plakayı patlatır mı?
Şimdi karşımıza da bir tane köy çıktı mı Mami? Tamam. Değil mi?
Emre.
Oğlum
Aynen.
Bu yönde mi gideceğiz?
yağmacı var ya. Evet, West'e gideceğiz abi.
Bayrak taşı lan.
O bayrakta hiç bulaşmayalım. Köy falan bulursak baskın yeriz direkt.
Abi şu dağa çıkalım. Ben bir çankları açayım. Soldaki dağa.
Benim çanklar bayağı açık.
Çankları açayım.
Acayip lag'a girdim yine bak.
Çank açmana gerek yok.
Hiç olmadık yerde lag'a girdim artık.
Senin çanklar kaçta açık?
Kaça kadar açayım?
Bakayım. Ayarlar.
Dur ben şu an açmadım.
Of.
Oraya çıkayım öyle açayım.
Görüş mesafesini mi diyorsun?
Aha.
16'ymış lan.
Evet abi.
16 çok bir şey değil. 64 yapacağım şimdi oraya çıkayım.
Evet, bu adamlar bana geliyor Selim abi. Sen oyundan düş.
Ben
Ayarlar.
Aa kanyon var burada.
lag'dayım zaten.
Kanyon var. Kanyona bak.
64 yaptım ben de.
Kanyona bak lan.
Ama sisli lan. Kanyon ne kanyonu lan? Ne kanyonu? Ha oha.
O değil ya. Gerçi orada da varmış. Şu sağ...
64 yaptım. Oyunda hiç FPS sorunu.
Aa buldum köy.
Yemin et lan. He tamam.
Gel gel. Beni gördün mü yukarıda?
Koordinat versenize.
Dur ben de göreceğim büyük ihtimal zaten orayı.
Gel gel yukarı gel.
Şu aşağıda değil mi?
Aha aşağıda ileride öyle dümdüz gel.
Tamam beyler. Hemen konum at arkadaşlara. Onlar da buraya yol alsın. Arkadaş ne tarafa doğru geliyorsunuz biliyor musunuz?
Hayır.
Eksi 700'lerden eksi 670'lere geliyorsunuz.
Eksi 700'lerden
Eksi 700 eksi 6.
Eksi 700. Büyük ihtimal orası neresi olacak biliyor musunuz? Söyleyeyim ben size. Ananı sik.
Siktir.
Ne oldu?
Ölüyordum.
Ok yoluna düştü.
Kardeşim burada boşluk var. Niye söylemiyorsun?
Su kovanı o yüzden yanından ayırmıyorsun.
Su kovam yok ki benim.
Nasıl ya?
Alo.
Nasıl?
Ah be. Hello.
Burada koyunlar da var.
Alo.
Aga gerçekten güzel bir noktaya geldik bu arada. Düz. Biz burada bütün farmları burada inşa edebiliriz bu arada.
Agalar oğlum bu maden ne lan böyle dungeon'ın üstüne kurulmuş.
Oğlum burası çok iyi lan. Oha. Gördün sen buraya.
Köye bak şey.
Gördün değil mi sol tarafı?
<clears throat>
İki tane delik var lan bildiğin.
Kanka.
Selim abi ben seni bekliyorum abi.
Ha.
Onunu avradını.
Arkandayım.
Mami burayı gördün daha geçerken soldan.
Beyler. Eksi 860'a eksi 506.
Bir maden var. Bu madenden biz zaten tamam. Bize yetecek o maden. Hani ekstra aşağı doğru kazmamıza gerek kalmayacak arkadaşlar. Merak etmeyin.
Köyün altı maden lan full.
Evin altında maden. Tamam takılın işte. Buraya düzler, yamultur, düzeltir.
Köylü göremedim lan, bu köylüler burada düşüp öldü mü acaba?
Eksi 800'e eksi 300 mü?
Bak şurada evin altında. Aha.
Alp abi gel ben sana şu deri seti demirleri vereyim.
Oğlum köylü dedik. Kaç tane köy lazım, köylü lazım bize.
Gel gel. Şu demir sette demirleri al.
Tamam.
Ben madene iniyorum.
At yok. Yoruldum ama.
Sen madene inme. Tek başına ne olur inme artık. Vallahi inme.
Kanka her şeyim var. Her şeyim var, sıkıntı yok.
Vallahi inme.
Onda sıkıntı yok da bende sıkıntı var. <laughs> Ben direkt ölüyorum ama.
Köylü...
Bunun da Creeper fantazisi var.
Oğlum. Dur gitme oğlum ilk başta. Burada köylü yok. Bulduğumuz köylüleri bari sıkıştıralım, çiftleştirip kullanalım.
Var kanka var. 2-3 tane gördüm ben.
Varmış tamam gördüm ben de gördüm. Nerede o lavuklar?
Gördükten sonra.
Buradaki madene mi iniyorsun? Buranın aşağısında mı?
Ha. Ya,
Hayır ilerideki sen asıl maden kısmını görmedin mi?
oralara da gideriz.
Ya.
Önce
Oo bayağı bir kitaplık var burada. 4 tane var. Hadi gene.
bir burayı keşfedeyim ben.
Tamam. Aha birbirine bakıyor bak mallara bak.
Demir toplayayım mı hala? Gerek var mı? Ha?
Oy elmalara bak. Kadir sen elma istiyorsun değil mi? 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane elma buldum.
Kadir mi?
Abi Kadir abi çıkalı yıllar oldu ama sen bilirsin yine de.
Sağlık olsun.
Evet.
Niye söylemiyorsunuz? Ayıp değil.
Sormadık.
Benim bunları buraya sıkıştırmam lazım.
Selim abi de düştü. Gelir ama.
Ekmekleri alayım. Agalar ekmek atıyorum. Gitseniz ekmeğe doğru. Mal mısınız?
Agalar madende şey buldum, portal buldum.
Olur yer.
Lan oğlum köylüler kanka. Aa, cırt. Bunlar köylü değil. Efendim.
Cırt.
Ben buradan gerekli obsidyeni topluyorum.
Yok onlar gelmedi.
Elmas kazma var bende.
Aga buranın ne biçim bir girişi var. Bu nasıl bir ev?
Cırt bu.
Vallahi cırt bu.
Şimdi ne atabilirim?
Tamam adamı kapattım oraya. Agalar belli başlı yerlere köylü sıkıştırıyorum.
Altın ihtiyacımız var mı?
Kapının vardır, her türlü var. Şey yapacağız.
Var var al.
Redstone sistemleri yaparken o şeyi yaparken çok lazım olacak. Gel lan buraya köylü, al. Ekmek gel. Meh meh meh. Aa zümrüt var elinde, dur. Ben seni zümrütle çekerim. Aynen lan içeri girsene kendi isteğinle. Helal lan sana. Akşam oluyor o yüzden mi giriyorsunuz lan içeri? Gir sen de. Gir sen de.
Taşana kurban.
Ha. Bak kapılarını şeyle kapattığım yerler var. Odunla, tamam mı? Geldikten sonra buraya bu odunları kırmayın abi. Toplam 3 tane köylü sıkıştırdım. Bunlar çoğaltmak için her türlü yeterli. Hatta ben bunları...
Yatağı.
Ha?
Yatak.
Yatak ayarlarız.
Portal için ne kadar lazım?
Ne?
3, 6, 7, 8, 9, 10 tane lazım.
10 10. 10 tane lazım.
Bunu da şuraya koy. Ekmeği de ye babuş. Tamam, hareketi sağladık. Evet. 3. ya da 2. bölümde görüşmek üzere. Hangi bölüm olduğunu bilmiyorum. <laughs> Bir dahaki yayında, bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
3700'deyim ama daha geleceğim oraya.
Hoşçakalın arkadaşlar.